Anadolu Grubu bu özel haftada meme kanserine yönelik bilinç ve farkındalık oluşturmak istiyor. Erken tanı hayat kurtarıyor efendim. Bu da onu sembolize ediyor. Müsaade eder misiniz? Bir fincan sade kahve içip hemen geleceğim.
Davetlerde sık görmeye başladığımız Demet Özdemir bu kez spor kıyafetlerini çekip meme kanserine vurgu yapmak için kamera karşısına geçiyor.
Evet, şampiyonları izlemek keyifli ama farkındalığın şampiyonu olmak da çok önemli. Mesela arada kendini kontrol et. Memende bir değişiklik hissettiğinde mutlaka doktora git. 40 yaşın üzerindeysen yılda bir kere meme kanseri taraması yaptırmayı lütfen unutma. İşte bunları hep hatırla ve sevdiklerini hatırlat diye 21 Ekim'de 8. kez Pembe Top sahada.
Adına meme kanserine farkındalık yaratmak adına pembe topumuz var. Sizlerin de yıllardır bildiği gibi pembe top.
Evet, çok önemsiyoruz onu.
Bizim de aslında sahada değil pembe top bugün Çağla'yla yeni bir gün stüdyosunda.
<laughs>
Hocam size bırakayım topu fırlatmayı dilerseniz.
Yok, evet, 8 yıldır hep ünlü bir gönüllümüz bunu orta atışını yapıyor.
Ben mi yapayım? Oldu tamam ben. Aa, ben seve seve yapacağım.
Onun için
Ben orta atayım, siz tutun hocam isterseniz.
denerim.
Metin hocam çok çok teşekkür. Ne hiç? <laughs> Ay beni korkutmayın ya. <laughs> Hocam çok çok teşekkür ediyorum. Bir kez daha biz de Çağla'yla yeni bir gün ailesi olarak meme kanserine farkındalık adına topumuzu sahaya atıyorum efendim, buyurun.
Ben teşekkür ederim gündeme getirdiğiniz için.
Çekmek için pembe top atışını bu yıl Demet Özdemir yapacak. Bu konudaki düşüncelerini alalım başarılı oyuncunun.
Hani aslında bu teklif gelir gelmez çok mutlu oldum. Çünkü ben eskiden orada dans ediyordum biliyorsun. Şimdi orada top atıyor olmak hem de böyle güzel bir farkındalık projesi adı altında bence müthiş bir gurur oldu benim için.
Yılda bir kere meme kanseri taraması yaptırmayı lütfen unutma. İşte bunları hep hatırla ve sevdiklerini hatırlat diye 21 Ekim'de 8. kez Pembe Top sahada.
Kanseri erken fark etmek önemli.
Hı hı. Bir de bir farkındalığa öncülük ediyorsunuz. Şu topun hikayesini de sorayım size bir taraftan kameraya göstererek.
Evet, bu bir sosyal sorumluluk projesi. Pembe Top Sahada programı. Burada meme farkındalığını artırmak ve erken tanının önemini vurgulamak için konan bir proje. Burada hastanemizle Anadolu Efes Spor Kulübü'nün ortak geliştirdiği bir proje ve 2014'ten beri her yıl başarıyla bunu gerçekleştiriyor. Anadolu Efes basketbol takımının Euroleague maçlarından bir tanesini bir ünlümüzün top atışıyla, havaya top atmasıyla, başlatmasıyla gerçekleştiren bir program. 8 yıldır bunu yapan 8 tane gönüllü ünlümüze burada çok teşekkür ediyorum. Bu konuya duyarlılıklarından dolayı. Her yıl bu maçın başlangıcında Meme farkındalığını ve erken tanının önemini vurgulayan programı yaptılar. Bu yılda 21 Ekim'de saat 8'de yine Anadolu Efes'in bu Euroleague maçlardan bir tanesinde bu havaya atılacak ve bir ünlümüzle bu gerçekleştirilecek.
Top havaya atılacak ve farkındalık bir kez daha uyandırılacak.
İsim de sürpriz, şimdi söylemeyeyim. 21 Ekim'de bu farkındalığı orada konuşacağız.
Çok kıymetli hocam, hakikaten çok çok önemli. Dilerim bu yayın kontrollerini ihmal eden, ben dahil, herkesi de motive eder ve koşa koşa doktorun yolunu tutarız. Çünkü hakikaten erken teşhis çok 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 önemli. Profesör Doktor Şeref Kömürcü. Hocam.
Şimdi şurada da bir
Evet, Star TV binasına geldi bu top. Neden? Meme kanserine karşı pembe top sahada, gördüğünüz gibi bir de kupa geldi. Teşekkür ediyorum. Bana da bunu duyurma fırsatı verdiğiniz için. Şöyle çevireyim. Kupamda da ne yazıyor? Pembe top sahada. Meme kanserine karşı farkındalık. Teşekkür ediyoruz size, Star TV'ye bana bunu gönderdiğiniz için ve benim de vesile olmamı.
Yine parkeye çıkacaksınız ama bu kez dans etmek için değil. Meme kanserinde erken tanı farkındalığının sembolü haline gelen pembe top bu yıl sizin elinizden havalanacak.
Ben eskiden orada dans ediyordum biliyorsun. Şimdi orada top atıyor olmak hem de böyle güzel bir farkındalık projesi adı altında bence müthiş bir gurur oldu benim için.
Mesela arada kendini kontrol et. Memende bir değişiklik hissettiğinde mutlaka doktora git. 40 yaşın üzerindeysen yılda bir kere meme kanseri taraması yaptırmayı lütfen
Sağlığa girmişken hemen şunu bir sektirelim. Görebiliyor musunuz sektirmemizi? Evet efendim. Küçük gençken filan oynardık basketbol ama gençken oynardık. Niye sektiriyoruz? Her sene bu aylarda sektiriyoruz. Yere vurduğumuza bakmayın, hayatta kalmak için. Nedir? Meme kanserine karşı pembe top sahada. Evet.
Az sonra. Efendim günaydın. Dop dolu içerikle birazdan beraberiz ama
Günaydın. Top sende Muratçım.
neden bunlar elimizde?
Neden bu toplarla oynuyoruz bugün?
Pembe top sahada çünkü.
Neden?
Ekim ayı meme kanseri farkındalık ayı ve erken tanı son derece önemli. Özellikle hanımlar lütfen dikkat edin dinleyiniz.
Dünyada her yıl 10 milyon kadın meme kanserine yakalanıyor. Evreleri var elbette ama erken farkındalık hayat kurtarıyor. Bu sebeple biz de her zaman hem programlarımızda her yıl Ekim ayında da özellikle bu farkındalığı yaratmaya çalışıyoruz sevgili izleyiciler. Lütfen özellikle kadınlar meme kontrollerinizi yapınız, kendi kontrollerinizi yapınız, utanmayınız, sıkılmayınız bunu söylemekten, anlatmaktan, kontrole gitmekten. Çünkü erken tanı hayat kurtarıyor.
Kesinlikle. Haydi hanımlar nereye?
Teşekkürler Murat.
Tanıya. Peki hoş geldiniz bir kez daha. Dop dolu, cap canlı içeriğimizde bu sabah ne yapıyor? Başlıyor.
Başlıyor.
Hoppa.
<laughs> Harika. Ercan'cığım bu da sende ve evet başlıyoruz.
Erken tanı farkındalığının sembolü haline gelen Pembe Top, 8. yılında başarılı oyuncu Demet Özdemir'in elinden havalanacak. Demet Özdemir çektiği videoyla kampanyayı tanıttı.
Evet, şampiyonları izlemek keyifli ama farkındalığın şampiyonu olmak da çok önemli. Mesela arada kendini kontrol et. Memende bir değişiklik hissettiğinde mutlaka doktora git. 40 yaşın üzerindeysen yılda bir kere meme kanseri taraması yaptırmayı lütfen unutma. İşte bunları hep hatırla ve sevdiklerini hatırlat diye 21 Ekim'de 8. kez Pembe Top sahada.
Demet Özdemir spor kıyafetlerini çekip kanser hastalarına vurgu yapmak için elinde pembe bir topla basketbol sahasına iniyor. Euroleague'deki bir maçta hava atışını Demet Özdemir yapıyor. Başarılı oyuncu ve basketbolcuların yan yana gelmesiyle ortaya ilgi çeken görüntüler çıkıyor.
Bu yılın pembe top gönüllüsü oyuncu Demet Özdemir'in verdiği destekle toplumda erken tanı bilincinin yükseltilmesine katkı sağlayan herkese çok teşekkür ederiz.
Ünlü oyuncunun hava atışıyla başlayan maçı temsilcimizin 71-68'lik skorla kazandığını söylemeden geçmeyelim.
Sosyal sorumluluk projesi var. Pembe Top Sahada. Biz de yayının bu bölümünde meme kanserine karşı hem erken teşhisin önemi hem de farkındalık yaratmak için Anadolu Efes'in bu projesine katkı ve destek vermek maksatlı olarak Pembe Top'la bu bölümde yayındayız. Dün de maç öncesinde, UNICS Kazan maçı öncesinde Pembe Top'la bir hava atışı gerçekleştirildi. Geçtiğimiz haftalarda prostat kanserine karşı farkındalık için Tak Bir Mavi Kravat kampanyasına yine vurgu yapmıştık mavi kravatla. Bugün de Ekim ayı meme kanseri için farkındalık ayı, erken teşhis önemli ve Pembe Top Sahada projesiyle de Anadolu Efes'e teşekkür ediyoruz. Topları
Şimdi Muhittin'le yarın konuşacağız. Yengesiyle telefon görüşmesi bu kadar neden yaptı? Yarın kendisine soracağım. Özel bir aydayız. Özellikle biz hanımlar için çok özel bir ay. Çünkü Ekim ayı meme kanseri bilinçlendirme ve farkındalık ayı. Elimde gördüğünüz top da onun önemli sembollerinden biri. Erken teşhis çok önemli, hayat kurtarıyor. Lütfen sevgili hanımlar, erken teşhis için mamografinizi çektirin. Elle muayenenizi mutlaka yapın, oldu mu sevgili hanımlar? Ve sevgili Zuhal'in annesi de meme kanserinden kurtulmuş biri, Gül Hanım. Topu sana vereyim mi? Hazır mısın? Allah bakalım. <laughs> Yarın tekrar beraberiz. İyi akşamlar.
Peki hava atışı Demet Özdemir'den meme kanseri farkındalığında 8. kez top havalandı. Buyurun haberi izleyelim.
Ve farkındalığın simgesi Pembe Top 8. yılında Demet Özdemir'in elinde havalanacak az sonra. Güçlü alkışlarınız eşliğinde işte Hava atışı. Pembe top sahada. Teşekkürler sevgili Demet Özdemir. Verdiği büyük destek için bu yılın Pembe Top gönüllüsü oyuncu Demet Özdemir'e ve verdiği destekle toplumda erken tanı bilincinin yükseltilmesine katkı sağlayan herkese çok teşekkür ederiz.
Yani o kadar çıtı pıtı, o kadar tatlı olmuş ki.
Garibim benim maskot gibi kalmış aralarında.
Aynen, bir de basketçilerin iriliğini düşününce küçük bir kız yürüyor oradan ama diye. Bu arada zaten
Rahatım şu anda.
Kariyerine dans ederek başlayan Demet Özdemir, görev alacağı meme kanseriyle ilgili farkındalık çalışmasının kendisi için çok büyük önem taşıdığını vurguladı.
Bir de meme kanserine farkındalık yaratmak için pembe top atışını kabul ettiniz.
Evet. Ay çok teşekkür ederim sorduğun için. Yani aslında bu teklif gelir gelmez çok mutlu oldum. Çünkü ben eskiden orada dans ediyordum biliyorsun. Şimdi orada top atıyor olmak hem de böyle güzel bir farkındalık projesi adı altında bence müthiş bir gurur oldu benim için. Zaten orada karşılaştığımızda da, iletişim kurduğumuz insanlarla karşılaştığımızda da onlar da benim eskiden dans ettiğimi, bunların hepsine şahit olan insanlar. Böyle geçmişimi hatırlayacağım, bir kendi kendime bir gurur duyacağım aslında. Hem de güzel bir farkındalık yapacağız. Galiba bir ay sonuna doğru top atışı gerçekleşecek.
Başarılı oyuncu meme kanserinde erken tanının hayat kurtardığına dikkat çekti.
40 yaş üstünde olan tüm kadınların aslında yılda bir kere kesinlikle aksatmadan kontrolünü yaptırması gerekiyor. Bizim işte genç kızlarımız, kadınlarımız da evde kendilerine doktora gitmeden aslında hep kendilerini test edebilirler bu konuda. Bu neden çok önemli? Böyle bir hastalık belki de kanser dediğimizde çok ürkütücü geliyor kulağa ama her zaman erken, erken tanı hayat kurtarır. O yüzden aslında biz daha pozitif tarafından bakıyoruz. Bu mesajı da öyle vermek istiyoruz.
Oyuncu Demet Özdemir meme kanserinde erken tanı farkındalığının sembolü haline gelen pembe top atışını yaptı.
İşte sembolik hava atışı. Pembe top sahada. Teşekkürler sevgili Demet.